Hepinize merhaba değerli futbol severler. Ee, Fenerbahçe Galatasaray karşılaşmasının rövanşındayız. Ee, hemen arkasından çekiyorum bu arada videoyu. Şimdi Sneijder pasını verdi Yasin. İlk maçta bir sıfır yenilmiştik. Ama rövanşta böyle ol-, e, olmayacak. Umarım kazanırız. Şimdi Diego Costa. Çok da iddialı konuşmak istemiyorum. Diego çekti. Caner. Caner'den tekrar Diego. Diego'dan Luis Nani. Nani pasını verdi. Volkan Şen. İyi bir top. Van Persie. Orada out. Bir önceki maçta bayağı atak yapmıştık. Çok saldırmıştık ama e, bence biz hak ediyorduk o maçı. Ama Fenerbahçe kazandı. Onları da tebrik etmek lazım bu arada. Sneijder indirdi. Burak. Burak yürüyemedi. Orada güzel müdahale geldi. Şimdi Volkan Şen. Pasını verdi Nani. Biraz sert bir top gitti ona. Diego. Tekrar e, Diego'ya ama Bilal araya girdi. Bilal. Şimdi verdi. Yasin. Çekti topu. Yasin. Şimdi sıyrıldı. Sneijder'e pasını verdi. Sneijder çekti. Güzel geçti Sneijder. Bir çalım daha. Ve Sneijder. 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 Sneijder vurdu. Çataldan döndü. Burak ikinci pozisyon kale boş ama olmuyor. Ve Sneijder orada çok güzel bir şut çıkarttı. Ama top çataldan geri döndü. Şimdi Van Persie. Bir havadan pas attı ama Muslera başarılı. Şimdi Sabri. Sabri gidiyor. Sabri yukarıya oynadı ve Sneijder. Ve Sneijder gidiyor. Sneijder çekti. Verdi şimdi Sabri. Tekrar Sneijder. Sneijder. Sneijder geçti. Sneijder. Bir Sneijder attı golü. Konuşamadım orada. Bir dribbling daha diyecektim ama konuşamadım. Kaldım bir anda böyle. Şutu çektim ve gol oldu. Ve Sneijder direkle dövüşüyor. Burada gerçekten güzel gitti. Kimse tutamadı onu. Ve Sneijder de dribbling özelliği çok yüksek bir olan, çok yüksek olan bir oyuncu. Burada kaç kişi peşine taktı bilmiyorum. Matematiğim yetmedi saymaya ama çok güzel bir şut çıkarttı kesin. on altıncı dakikada bir sıfır öne geçiyor Galatasaray. Şimdi Fenerbahçe maçı tekrardan başlıyor. Nani. Nani'den Caner. Caner gitti. Caner pasını verdi. Volkan Şen. Volkan. Diego Costa değil, Diego şey işte. Diego işte Diego. Costa nereden çıktı? Eskiden ben FIFA oynarken Costa'yı çok kullanırdım herhalde. Oradan aklımda kaldı.
Muslera şimdi degajını yapıyor. yirminci dakika. Burak indirebilecek mi? İndiremedi. Kimse indiremedi. Kayar. Gökhan Gönül. Çekti. Nani. Fenerbahçe top çeviriyor. İlk yarı bitmeden bir gol atabilirse ikinci yarıda Galatasaray'ın e, umudunu kırabilir ama şu anlık top çeviriyorlar. Pek atak yapmaya niyetleri yok gibi. Çok fazla paslaşıyorlar. Diego geriye döndü yine. Volkan. Volkan'dan Van Persie sıyrılamadı. Bilal. Şimdi verdi. Podolski geçmedi ama. Gökhan Gönül. Volkan'dan Diego. Nani. Nani'den tekrar Diego'ya. Volkan var orada. İkili sıkıştırma geldi ama Şeyci'de kaldı top. Şimdi Sneijder. Yukarıda büyük bir boşluk. Selçuk. Şimdi Burak. Çok güzel bir pas. Burak kontrol ama şutu çektirtmiyor Fenerbahçe savunması. Selçuk yine o güzel paslarından bir tanesini atıyor. Van Persie kaçtı. Şimdi ona. Van Persie ve Sneijder'ın savunmasına geldi. Milli takımdan iki oyuncu. İki arkadaş. Hollanda milli takımından. İçeriye şimdi Şeycu karşıladı orada. Orada Volkan'dan güzel bir pas Diego'ya ama son anda Şeycu Diego'nun pozisyonunu bozuyor ve out. Dakikalar otuz ikiyi gösteriyor. E, Muslera şimdi degajını yaptı. Burak indiremedi topu ama tekrar kaptı şimdi. Selçuk. Bıraktı. Hakan Balta. Hakan pasını verdi. Yasin çekti. Orada foul var diyor hakem. Şimdi Wesley Sneijder topun başında. Ben Podolski ile vurmak istiyorum. Podolski nerede? Çünkü Sneijder'ın da knuckleball var ama ben Sneijder'le nedense knuckleball vuramıyorum. Podolski ile daha güzel vuruluyor bence knuckleball. O yüzden Podolski ile vurdum. Çok erken bastım ya. Fazla erken bastım. Olmadı. Volkan yukarıya verdi pasını. Gökhan Gönül. Gökhan. Mehmet Topal'a. Ondan Luis Nani. Nani yine bu maçta göbek oynuyor. Bir bildikleri vardır diyelim. Mehmet Topal. Luis Nani'ye verdi. Luis Nani'den Gökhan Gönül. Gökhan çekti. Geriye oynuyor. Fenerbahçe hala top çeviriyor. Diego orada güzel bir pas denemesi ancak e, orada pasını kestiler. Selçuk yukarı oynadı. Podolski'ye takıldı top. Ama Hakan driblingine devam ediyor. Çekti şimdi. Sakin dedi. Selçuk. Sneijder. Güzel pas. Podolski. Yasin'i gördü. Tehlikeli. Yasin çekti şutunu ama Volkan. Üzerine gidiyor top. Şeycu güzel indirdi şimdi. Sneijder. Ondan Selçuk.
Selçuk yukarıda boşluk var. Şimdi oraya Hakan çekti. Te- tekrar Selçuk'a. Selçuk sıyrılamadı. Van Persie bir kontratak şansı ama Semih söktü aldı Van Persie'den. Sneijder orada izledi topu nedense. Şimdi Nani, Diego, Van Persie bir duvar pası ama orada Diego'yu durduran Semih. Semih bu- bugün defansa geçit vermiyor derken maçın ilk yarısı bitiyor, Galatasaray bir sıfır önde. İkinci yarıya yine Fenerbahçe başlıyor tekrardan. bir sıfır önde Galatasaray. Fenerbahçe bakalım bu skoru eşitlemek için neler yapacak. Şimdi Ba, Gökhan Gönül, Mehmet Topal, Luis Nani. Ondan Volkan, Volkan'dan Diego, tekrar Volkan. Volkan içeriye attı. Şeyci çok kritik bir müdahale. Van Persie indirdi. Nani sıyrıldı. Vurdu ama orada Muslera var. Fernando Muslera geçit vermiyor. Çok uzun bir pas eliyle. Burak çok güzel indirdi. Yasin geçebilecek mi? Geçemedi Volkan'ı. Volkan geriye oynuyor. Volkan Şen. Nani, Luis Nani. Geriye döndü. Şimdi Volkan. Tekrar Nani. Nani'den Diego'ya pas. Diego Nani'ye tekrar indirdi. Paslaşmaya devam ediyor Fenerbahçe. Semih kafayı vurdu. Orada Mehmet Topal pasını verdi. Orada bir şut geldi, çok tehlikeliydi ama Nani çerçeveyi bulamıyor.
Struck that he must have thought it was going in. Such are the margins of success and failure in this game.
Muslera bu kez paslaşarak başladı. Şimdi Semih. Semih'ten Bilal. Bilal. Güzel bir hareket. Yasin bıraktı. Sabri. Sabri'den Burak. Burak indirdi ama yine savunma. Burak bugün gerçekten iyi savunuyor Fenerbahçe savunması. Mehmet Topal. Volkan'a verdi. Volkan. Caner'e. Caner Erkin. Ondan Volkan Şen'e. Volkan. Tekrar Caner. Van Persie. Van Persie'den tehlikeli bir top. Ama Sabri orada çok güzel kaptı topu. Bilal. Yasin. Yasin güzel bir hareket. Şimdi Selçuk pasını verdi. Selçuk. Selçuk. Selçuk sıyrılamadı.
Tehlikeli bir hareket yaptı orada Selçuk. Hakan şimdi. Podolski söktü aldı orada topu. Hakan güzel yedirdi fake'ini Van Persie. Şimdi Sabri Sarıoğlu. Sabri'den Sneijder. Sneijder kaptırdı topu, mal gibi bir hareket yapmayı denedi. Gerizekalı. Şimdi Van Persie. Van Persie gelişine direkten dışarıya gidiyor. Çok tehlikeliydi. Nani güzel bir top gönderdi. Van Persie de iyi değerlendirdi diyebiliriz aslında ama gol bulunabilecek bir pozisyondu. Burak topu indirebilecek mi? İndiremedi. Diego. Nani. Van Persie'ye verdi. Van Persie'den bir ver kaç. Şimdi tekrar pas. Şut. Muslera. İkinci pozisyon. Galatasaray savunması kapandı. Şimdi Sabri Sarıoğlu savunmayı rahatlattı. Ve Sneijder bir kontratak şansı. Sneijder çok hızlı. Sneijder ayağından biraz açtı topu. Şimdi frene bastı. Selçuk. Podolski. Yukarıda büyük bir boşluk. Oraya doğru. Sabri Sarıoğlu. İlginç bir hareket. Sabri gidemedi. Önde kaldı tekrar ama olmuyor. Fenerbahçe atağa çıkmaya çalışıyor şimdi. Diego Costa. Diego. Yine Diego Costa dedim. Sabri kaptı topu ama hakem faul diyor. Şöyle bir bakalım pozisyona. Bilal burada ayağına basmış gibi biraz. Dakikalar yetmiş dördü gösteriyor. Galatasaray'ın bir sıfır üstünlüğü devam ediyor şu an. Tehlikeli bir hareket Sneijder'den. Şimdi orada Sabri uzaklaştıramadı. Kimse uzaklaştıramadı. Van Persie direkten döndü. Hakan şimdi uzaklaştırdı. Selçuk. Selçuk. Podolski'ye verdi pasını. Podolski geçemedi ama. Nani. Şimdi Burak alabilecek mi? Alamadı. Van Persie. Diego. Sneijder orada kaptı topu, tekrar kaptırdı. Dikkat etmek lazım. Şut geldi ve gol. Gol, maalesef gol geldi. Fenerbahçe golü attı. sekseninci dakika, yapacak pek bir şey yok. Oyuncu değişikliğine bir bakmak istiyorum. Hmm, kimi sokabilirim? Umut'u sok Umut'u sokmak istiyorum. Yine Yasin'i çıkartacağım ben. Ya da Bilal'i çıkartayım. Onun yerine Umut'u sokuyorum. Şuraya şu şekilde çift forvete döneceğim. Ee, santrafor tamam.
Selçuk şöyle alalım. Ee, Yasin'i daha geriye çekmek istiyorum. Şöyle. Bir de Sinan Gümüş'ü sokacağım. Ee, Sabri'yi çıkartmak istiyorum. Sinan'ı da nasıl koysam. Yasin şöyle göbeğe çekmek istiyorum. Göbekte kötü oynuyormuş ama olsun, buraya çıkartmadım ben yalnız. Buraya mı çıkarttı o? Bir dakika, Burak Yılmaz çıkmasın. Ha, tamam. Ee, Sinan Gümüş'ü de şöyle şuraya çekmek istiyorum. Tamam. Ee, şey şöyle biraz kaydıralım. Semih orada, Hakan da şurada. Değişik bir diziliş oldu ama atağa çevirdim takımı. Podolski yanlışlıkla pas verdim, vermemem gerekirdi. Hakan yukarıya oynadı. Şimdi Sabri. Yasin'e. Yasin. Yasin yapma. Her kaptırdığımız top bile şu an bizim için tehlikeli. Sneijder giremedi araya. Diego Van Persie'ye tehlikeli bir top. Son anda Semih. Çok soğukkanlı. Savunma uzaklaştırmadı. Şimdi Hakan uzaklaştırıyor. Burak indirebilecek mi? İndirirse çok büyük tehlike olacak ama indiremiyor. Bir ver kaç. Oo, bu arada çok sert bir müdahale geldi. Hakem ama devam ettiriyor. Avantaja bıraktı. Şimdi Wesley Sneijder. Sneijder sıyrıldı. Wesley Sneijder içeriye sokulacak. Sneijder oradan şutunu çekti. Top çok az farklı dışarıda. Wesley Sneijder görüntüye giren isim. Orada Mehmet Topal'dan çok iyi sıyrıldı. Sonrasında yine uzun bir dribbling. Böyle şutunu çekiyor. Ama çok az farkla direğin dibinden top dışarıda. Değişiklikler yapıldı sonunda. Bir önceki maçta yapılmamıştı galiba değişiklikler. Belki de o yüzden gol yedik ama sıkıntı yok. Bu arada Gökhan yerde kaldı. Dokunma topa, dokundu. Sert bir müdahale geldi Gökhan'a. Normalde topa kaymak amacım ama bazen yanlışlıkla kayabiliyorsun işte. Pasajak kullandılar. Şimdi Mehmet Topal. Mehmet. Van Persie. Muhteşem bir refleks geldi. Muslera. Orada çok güzel bir refleks gösteriyor. Şimdi Caner korneri kullanacak.
Kısa kullanacak sanırım. Aynen kısa kullandılar. Tekrar Caner. Açmadı ortasını, bekledi. Şimdi açtı. Bir kafa yine Muslera. Bu arada Yasin Allah cezanı versin Yasin. Yasin, Yasin ne yapıyorsun Yasin? Yasin yüzünden gol yiyorduk. Orada nedense diktim topu. bir bir bitti maç. Ee, biz uzatmaları da oynayalım. Normalde bu rövanş olduğu için Fenerbahçe iki maçı da kazanmış oluyor çünkü bir bir orada bir sıfır yenmişti. Burada beraber kaldık. Normalde Fenerbahçe'nin de ama biz zevkini oynayalım uzatmaları da. Bakalım neler olacak. Ardından beraber devam ederse penaltıları da oynarız. Şimdi Umut. Umut verdi pasını. Burak. Burak şut çekti savunma. Ve Sneijder indirdi. Sneijder. Sneijder çekti. Nani kaptırdı ona Sneijder topu. Caner. Sneijder kaptı, to kaptı ondan topu. Bugün çok istekli gerçekten Sneijder. Ortasını açtı. Kafa gelir mi ama Volkan Demirel çıktı aldı. Şimdi Volkan Şen. Orada bir kayarak müdahale daha. Sneijder yetişebilecek mi? Yetişemedi. Orada Selçuk araya girdi ama. Yanlışlıkla havadan topa bastım. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Selçuk verdi pasını. Sneijder topu istese aslında alabilir ama alamadı. Şimdi top taca çıkıyor. Şeyci kullanmak için oraya gitti. Verdi şimdi Semih'e. Semih uzun oynadı. Podolski. Kendi yarı sahasından çıkmaya çalışıyor Galatasaray. Çok kötü bir pas geldi Podolski'den. Diego indirdi. Van Persie. Kısa alanda, dar alanda kısa paslaşmalar yaptı Fenerbahçe. Şimdi Yasin verdi. Burak orada kayarak bir müdahale geldi. Faul olabilirdi ama ancak hakem devam dedi. Bir şut ve gol geldi. Diego. Fenerbahçe tehlikeli gelmeye başlamış ve golü atıyor. Geriden gelip öne geçti uzatmalarda Fenerbahçe. Şimdi Umut. Umut. Sıyrıldı. Umut. Umut. Verdi pasını. Sneijder. Bekledi. Çekti şimdi. Pazara gönderdi Sneijder. Sneijder şutunu da çekti ama top asfaltta dışarıda. Uzatmanın ilk yarısında Fenerbahçe iki bir önde. Bakalım ikinci yarısında neler olacak.
Şöyle bir oyun planına bakmak istiyorum. Ben yine Olcan'ımı bir oyun alayım. Yasin çık gülüm, çok kötü oynadım. Olcan'ı Sinan da hiçbir şey yapamadı ki ya. Nasıl yapsak? Selçuk'u şöyle çekelim. Sneijder şurada. Olcan'ı şurada şöyle bir dakika ofensif orta saha oynasın. Tamam. Bu şekilde olsun şimdilik dizilişimiz veya işte oyun planımız. Başka değiş-, değişiklik hakkım kalmadı sanırım. Ee, artık bir şey olursa yapacak bir şey yok yani. Sakatlanma falan olursa da sakatlıkla kapattım zaten. Mehmet Topal. Pasını verdi. Fernandao. Bizim Kel Fernandao sanırım saç ektirmiş. Ekstrem altıda onu saçlı yapmışlar çünkü. Orada ince bir offside var. Değişiklikler yapıldı Fenerbahçe'de.
Well, for me, this was the obvious substitution.
Muslera şimdi degajını yapıyor.
Jaded, and as a result,
Burak güzel indirdi. Sneijder orada kaptı ondan topu Luis Nani. Nani uzun oynuyor. Diego. Bir pas geldi. Şimdi şut. Muslera'da kaldı. İkinci pozisyon. Hakem offside gösteriyor. Aynen offside. Muslera gerçekten çok iyi bugün. Bu şekilde paslaşarak kullanmak istiyorum. Şimdi Sneijder. Verdi Olcan. Şimdi pas. Wesley Sneijder. Sneijder ileriye oynamak istedi ancak oynayamıyor. Şimdi Şeyj önüne gelen topa koşmadı. Çünkü mal. Diego çok güzel bir müdahale geldi ona. Luis Nani kaptı. Şimdi Sneijder'de kaldı top. Sneijder sıyrıldı. Sneijder gidiyor. Sneijder Podolski oynadı. Podolski. Podolski o da sıyrıldı ama ancak faul olması lazım ama hakem vermiyor faulü. Nani. Alper. Gökhan. De Souza. Fenerbahçe doğal olarak top çeviriyor. De Souza. Kayer çekti. Volkan Şen. Volkan. Nani. Fernandao. Nani. Fernandao tekrar. yüz on dokuzuncu dakika. Hakem artı sıfır veriyor. Ve maçı Fenerbahçe kazanıyor. Fernandao şutu çektirtmediler. Çok güzel bir savunma. Ama artık yapacak pek bir şey yok. Hakem maçı bitirdi.
it is all very well.
iki bir ga-, galip gelen taraf Fenerbahçe, yapacak pek bir şey yok. Tebrik ediyorum onları. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.